Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Mario'nun çakmasının sekizinci bölümünü oynuyoruz. İlk birden yediye kadar bölümleri çekemedim. Ama bundan sonrasını çekmeyi ve sizlerle bunu bir seride bitirmeyi düşünüyorum. Ama seri dediğim de böyle video video. Böyle üç dakika beş dakikalık videolar filan. <clears throat> Git timsah. Aa. Timsah diyorum ya, yılan. Ben de aklım gitti. Neyse ya, geçeriz. Şu biberi almasam ne olur? Yani şurada karpuz var mıdır sizce? Zıplayalım. Ve evet. Oo. Karpuz gitme karpuz. Karpuz. Neyse arkadaşlar. Karpuzun yerini öğrendik, artık alırız. Önce karpuz alırız, sonra biberi alırız. Ortadaydı karpuz değil mi? Yok. Çıksana. Ortadaydı diyorum. Tamam kardeşim, depolama alanım boş boş tüken, tükenmek üzereymiş. Tamam kardeşim, tamam. Okey. Evet, çok hızlı gidiyoruz. Heh, yok ol. Yine timsah diyecektim arkadaşlar. Oo, sandık. Hemen açalım. Demek ki zıplayarak açılıyormuş. Of, dört yüz on altı lira. Şu kaplumbağayı da karpuzla vuralım. Ha, burada bir şey var mı? Yılan yok ol. Sana yok ol diyorum. Neyse, böyle yaparsak eğer çıktığında hemen yok olur. Bir dakika, nişan aldım ve evet. Şimdi kuş, şu kuşu da yok edelim. Artık hiçbiriniz yoksunuz. Ha ha ha. Dikkat edelim şu dikene. Bir daha çıksın. Tam sıfırdayken tamam. Sıfırdayken çünkü. Oo, zıplama ustası. Bu ne? He! Kaçın. Tamam, sonunda. Böyle yapalım da tavşan yok olsun. Yani uzaktan yok ederiz. Tamam, yok ol. Bir tane daha mı var? Şimdi işte bu da yok oldu. Evet, yuppi. Nerede bir şey var mı? Aa, bitti. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.